Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Muhammed ve Tuna ile birlikte yine PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi Tuna ve Muhammed?
Evet.
PUBG'den başka oynadığımız bir oyun mu var?
İnşallah.
I need
Gelin gelin. Direkt moza atlamıyorum ha.
Havai fişek mi bulacağız? O yok, normal fişek.
Havai fişek bulamadım.
İşaret. Ama işaret fişeği buradan çok sıkmıyor.
Hadi gel. Basma. Ben neyse yok.
Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalımıza abone olduysanız başlayalım.
Bak ben şuraya gideceğim. Yasin sen de şuraya git.
Efendim?
Watch out.
Ben buraya gireceğim.
Marked a location.
Tuna sen de nereye gidiyorsan git. Bilmiyorum. İşaret fişeği aramak için ha.
I'm out. Need ammo. I need a weapon. Marked a location.
En azından loot da yapıyoruz.
İşaret fişeği arayın. Aramadım.
İnan var.
Get in the
Ben direkt alıyorum. 3 numaraymış.
O yok, 4 numara, 4 numara.
Ay işte 4 numara. Ve yanında 3 numara var işte. 3 numaraymış. Fişek mi buldun?
Araba araba.
Ben tam sesi geldi mi?
I need attachments.
Hop. Hayır ya.
Arkadaşlarıma 6x bulduğumu söylemeyeceğim. Yoksa istiyorlar. Yani benim, yani ben buldum.
Head toward this point.
Yok.
Oyunu biliyor musun?
Yok. Oynayacağım mı de?
Oynayacaksın mı?
Hayır.
Hayır, hayır, hayır falan filan. Aa,
Şu an Muhammed'in ne yaptığını görebiliyorum.
Awesome. Awesome.
bana ne?
Thanks.
Burada yok.
Yok ya. Aa bot. Bana sal botu ya da bana salma git.
Ya bot değilse? Adamın nerede olduğunu gördüm.
Dur araba geldi buraya.
Adamı halletmem 5 saniye sürmedi.
Tamam. Bota bak lan. Görmedi beni. Hayır hayır hayır. Gel. Gel bebeğim. Lan kapısı aldı ya. Aman dur. Lan. Uzatılmış şarjörün var mı? Yasin?
Yok.
Yok.
Ben de şarjör ne gezsin?
Şey var ya bir tane at söylüyor. Yok. Bana benzer. Ha buldum.
Bu kısımda da fişek yok.
Marked a location.
Alanlar çıksın. Lan paraymış.
Consumables.
Oha bizim
Kaç liranız var?
0.
Şeyde Tuna'da.
Maybe.
Tuna sende kaç lira var? Hadi lan cevap verin biriniz.
0.
Öne.
Ben Tuna'ya diyorum. Ay tamam.
Git sen bir git. Başka bir şey yok ki. Şunu tak. Şundan bırakalım. Hepsini bırak. Mantıyı al. O zaman şundan bir tane bırak. Lan dur lan. Mantıyı aldı ya.
Supplies.
Ver mantıyı.
Car.
Mantıyı ver. 4 numara mantıyı ver. Bak kaçıyor.
Mantı. Mantı değil mantı. Aa ya. Bir tane kitimi de aldı ya. Aa, adam var.
Awesome.
Canıma bak, canıma, canıma, canıma bak, canıma bak.
Daha düşük olanlar da vardı.
Gerçekmiş lan bu.
Hani sen şey diyordun ya.
Oğlum ben bunu bot zannettim, üstüne dalıyordum. 6x'in full hali var ya.
Evet.
Onunla vurdum adamı. Bir de çok sekti 6x. Nasıl vurduysam öyle olur. Loot'unu bana sal oğlum. Bana sal loot'unu. Ne çıktı?
Sadece 3. seviye çanta falan.
Bana ver onu.
Ayı.
Ben sana iki seviyelik vereyim.
E zaten iki seviye vardı.
Gel buraya. Bana ne? <laughs>
Eyvah geliyor geliyor.
Aa. Gel buraya.
Get in the car.
Bas.
Consumables.
Bak hele adam.
Hayır. Oha.
I need consumables.
Lan patlatın lastiğini.
Atamaz ki. Kaç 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 kaç.
Patladı mı?
Yo. Duman bile çıkmıyor.
Nasıl lan? Ben hep lastiği
I need consumables.
harbiden arabayı aldı kaçtı ya la. Ben bunun gibi şeyi görmedim. Bekle dur. Dur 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 dur. Hadi gidelim. Hop.
Bay bay.
Gidelim. 4 kişilik araba alalım.
Bende var.
Bak. Ben şu yok burası değil.
Mark.
Neresiydi?
Araba var mı burada?
Bende var.
Yok. Var. Motor var.
Otomatiğe aldım, çarpabilir şu an. Otomatiğe aldım, çarpabilir. Aa, hayır, o araba baga girdi. Olamaz.
Önünü kesecektim ben.
Heh.
Hatırlıyor musun lan Yasin burayı? Burada ölmüştük.
Önceki maçta mı?
He.
Hayır, denize düştüm.
Enayi.
<laughs>
Ah canım yok. Canım gitti. Şunu ye. Aa mantıyı ben zaten almışım.
Adamı niye o kadar şey yaptın?
Ben ne bileyim.
Tuna sen ne yapıyorsun burada?
Aa o kutuyu açıyor. P90 benim. P90 benim, ne çıkarsa sizin.
Tam daha sis bombası attım.
P90 bana salın. Valla çakarım yüzüne.
Hiçbir şey kalmamış ki.
P90 bana sal. Ya çaldın zaten. Niye daha çalıyorsun? Niye çalıyorsun? Bırak. Çalma.
Lan
Çalma çalma.
çalmamız lazım.
Sise buraya sise sise. Çalma lan. Git. Çalma.
<laughs> Ben mi?
Hoş. Ben git. Çalma çalma.
Kanka bilmiyor musun? Çalmamız lazım. Açılması için diyeceğim ki.
Git şuradan arabaya alın. En iyisinden 4 kişilik üstü açık.
Fişek atılmış.
Lan asist de yapamadım.
Ben eski şey yapamadım. Aa işaret şey atmışlar.
Sonra biraz fazla kaydırdın galiba arabayı.
Şurada işaret şey atmışlar. Ya çalma.
Çal çal.
Ya şey çalma. Git lan. Aa,
Dalın dalın dalın.
Bana sal P90, P90 bana sal. Bak bana sal. Salmazsanız var ya harbi şey yaparım.
P90 çıkacağını nereden biliyorsun?
Ya senin klanda atarım. P90
I got supplies.
kim lan?
4 numara. Bana kaç göre?
Bak 4 numara kaçıyor.
Adam mı atladı?
Sanırım.
Adam mı atladı dayını?
Benim oyun kasmaktan oynanmıyor şu an.
Ya in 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 in. İn.
Arabayı aldı gidiyor ya. Biz Tuna ile Panda'yı alalım.
O sizde de var.
Lan Panda da kalmadı.
Oh.
Bekle. Bekle.
Muhammed biraz daha çanı çalabilir miyim?
Çalsam bir şey yaramayacak ki. Hii, suya düştüm.
Tuna dur, Tuna dur, Tuna dur. Ah, tam düşmedik.
Yavaş gelin, burada su var ha. Düşersiniz. Alma şu tavayı. Bak size bomba, molotof, bir de siz alın onları.
Tuna çok güzel drift atıyor.
Benden güzel değil ama.
Hayır, gerçekten daha güzel.
Ne yapayım?
Neredeyse tam daire çizdik.
İstersen onu da yap.
Lan sen bana bir tane araba getirsene. Gaza getiriyorsun sen bana.
Hayır.
Oğlum dörtte ekiplermiş ya.
Kaçın.
Kanka alamazsın. Çağırmaya git çağırmaya. 4 numara.
Muhammed Biden adamın kaldırması var.
4 numara.
Please recall me. Awesome.
Karışma.
4 numara.
Kaldırmada da adam var.
4 numara.
Oh.
Çağırmaya git.
Allah'tan arabaya patlamışım ha.
Hadi Muhammed alırsın. Hadi Muhammed alırsın. Muhammed tam önünde.
4 numara kaldırmaya git. 4 numara.
4 numara gerçekten ne yapıyor bakayım.
Toward this point.
Benim kaçmam lazım.
4 numara. 4 numara niye denize bakıyorsun?
Muhammed çağır kaldırmaya gitsene.
Please recall me.
Adam vardır da seni görmezler. Sis attılar.
Gördüler herhalde. Allah 3 kişi var.
Oo.
3 kişi, 4 kişi.
Muhammed'in içinden geçtiler.
Anasınız.
4 numara kaç?
4, 4 numara kaldırma.
Oha. 4 numara kaç kaç.
4 numara.
4 numara bizi kurtarma bari kaç ya.
Oradalar. 4 numara yeni başlamış ya, bot bu.
Bakayım. Gerçekten yine başlamış. <laughs> Ya 4 numara kaç diyorum ya, mal mısın sen?
Evet 4 numarayı da
Niye duruyorsun?
4 numarayı da yayınladım.
Arkadaşlar 4 numara oyuna yeni başlamış, o yüzden kaybettik.
Oğlum adamlar 3 kişiymiş. Ben bilmeseydim dalmazdım. Bilseydim dalmaz işte. Öf.
Bir kişi mi zannediyordun?
2 kişi zannediyorum. 3-4 kişi çıktı.
Ya.